Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Manchester City'nin son performansı dikkate alındığında ev sahibi takımın çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan, Manchester United belirsizlikler içerisinde olmasına rağmen karşılaşmadan puan veya puanlarla ayrılmaya çalışacaktır. Şüphesiz ki derbi maçlarının sonucunu tahmin etmek her zaman zor olmuştur. Ancak, Manchester City'nin sahip olduğu kadro derinliği ve oyun disiplini Manchester United karşısında bir adım öne çıkıyor. Gol yollarında ise iki takımın da etkili isimlere sahip olması nedeniyle karşılaşmanın bol gollü geçmesi beklenebilir. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta seksen dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.